Valla bazen bir delilik hasıl oluyor. Kendi limitlerimin üzerinde bir şekilde yüklenmeye gayret ediyorum. Bunu niye yapıyorum hiçbir fikrim yok. Geçen gün otururken ki bayramda Bebek'teydim. Mecidiyeköy'e dönmekle ilgili şöyle bir rota çıkardım.
En sevdiğim şey kendime bir takım problemler yaratmak. Bu da o problemlerden biri. Hani yaparım iddiasında değilim. Ama sabah çıkıp Beykoz'a gitmeyi, işte Beykoz'dan da Riva yoluna girmeyi istiyorum. Hani fikir değiştirebileceğim rotalar bunlar. Hani buradan tekrar şöyle aşağı gelip Kadıköy'e bağlayabilirim. Ama yaklaşık 60-65 kilometre sonra Şile'de olacağım. Ve sabah yeterince erken çıkarsam günün özellikle 11'den sonra geri kalanını bence kat edebilirim diye düşünüyorum. Benim için de bir değişiklik olur.
Sabah böyle evden tam 7'de çıktım. 7'yi 3 geçe. Yarım saatte Yeniköy'e geldim. Buradan da Beykoz'a geçiyorum. Ama bugün niyetim farklı. Yolu biraz daha uzatmak. İlk aşamada Riva'ya gitmek istiyorum. Daha sonra karar vereceğim. Eğer olursa Şile'ye geçeceğim. Şile'den sonra geri dönüş için önümde planladığım rotadan bakacak olursak 100 kilometre kalıyor. Eğer öğlen 12 gibi Şile'ye varırsam işte Pendik falan tarafından Kadıköy'e gitmeyi planlıyorum. Dolayısıyla yol kabaca 170 kilometre falan olacak. Biraz zor gözüküyor ama niyetim bu. Bu arada da hani en azından farklı bir rotayı geçmiş olurum. Bu arada kahvaltı falan da etmedim. Yanımda böyle yedek lastik falan da yoktu. Hemen Yeniköy'deki o Sedona'nın konsept mağazasından bir iç lastik aldım. Hani ne olmaz ne olmaz, yanımda bir tane yedeğim olsun diye. Bu kadar tedbirsiz çıkılmaz çünkü. Suyumu da aldım yanıma. Ve de yolda bir yerde kahvaltı ederim. Yani bundan başka ne isterim ki? Beykoz'dan herhalde 1-2 kilometre uzaklaştım ama bir anda şehir değişti. Arabaların daha seyrek geçtiği ama henüz yokuşlar başlamadı. Sakin bir rotada devam ediyorum. Şu anda bile kuş sesleri, işte çeşitli otların kokuları falan burnuma geliyor. Demek ki bugün güzel bir tur olacak.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my? Is it too much to ask for?
Ağzından Şile'ye saptım. Şile'ye gideceğim, buna karar verdim. 165 yaparım yapmam önemli değil.
Planladığım gibi gideyim istiyorum. Olmadı Şile'den bir araca binerim ama şu an her şey yolunda gözüküyor. Hava biraz bulutlu. Yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Ben buralara tabii çocukken gelmiştim. Çok bir şey hatırlamıyorum. Yıllar sonra bisiklete binmek bahanesiyle buralara gelmek beni çok çok mutlu etti. 30 kilometreyi geride bıraktım. Bakayım. 31,5 kilometre. Kurbağalarla ilgili de bir hikayem var. Onu anlatacağım size. Kurbağa meselesini sanıyorum atladım. Yorgunluktan atladım. O yüzden burada anlatmamda fayda var. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümü mezunuyum. Son dönemde proje hocamız da Yurdaer Altıntaş'tı. Ve o dönem benim doğayla olan bağım belki de örülmeye başlamıştı. Çünkü hafta sonları benim için en basit, en pratik kaçış noktası Belgrad Ormanı'ydı. Yani bir üniversite öğrencisi olarak düşünün. Hafta sonları özellikle kurbağaların çıkardığı sesleri dinlemek, yani birinin başladığı noktada, bıraklamaya başladığı noktada bütün ormanın bir orkestra gibi sesin yükseldiği bir ortamda olmaktan çok mutlu oluyordum. Ve benim için Belgrad Ormanı aslında kurbağa seslerini dinlemek için gittiğim bir yerdi. Sanırım Yurdaer Bey'in de en şanssız dönemiydi çünkü o sınıftaki hiçbir arkadaşım benle birlikte Yurdaer Bey'i memnun edemedik. Genelde böyle ete kemiğe dokunmayan projeler onaylatmaya çalışıyorduk. Hani böyle piyasa işi gibi işler gelince gerçekten çok sinirlenmiş ve bir gün demişti ki ya sizin hiçbir hobiniz, merakınız ya da bir derdiniz yok mu? Yani insan kendine bir dert yaratmalı ki çözebilsin. Ve herkes tek tek böyle sorular sormuştu. Dedi ki boş vakitlerini ne yaparsın diye sordu. Ayağa kalktım. Ben dedim ki kurbağa dinlemeye giderim. Neyse proje tamamlandı ve dönem sonunda Yurdaer Bey'le koridorda karşılaştık. Dedi ki iyi ki kurbağaları dinlemişsin dedi. Sanıyorum üniversite hayatım boyunca aldığım en düşük nottu ama geçer bir nottu.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my is it
Bir taraftan da gerçekten çok tanıdık yollar. Yani sanki hep burada bisiklet sürmüşüm, burada yaşamışım falan gibi de bir yanı var. Bir de geçtiğimiz yıllarda yaptığım turlardaki yollara çok benziyor. Şu anda Makedonya yolları falan gibi geldi bana. Bazı yerler bu sene yaptığımız Antalya Bodrum bisiklet turunun yollarına benziyordu. Herhangi bir virajı dön, bambaşka bir kapı açılıyor, bambaşka bir sürpriz çıkıyor karşına. Çok keyifliyim şu anda. Çok da mutluyum. O yediğim dut da bana çok iyi geldi doğrusu.
too much to ask for? Yeah.
Can I put my is it too much to ask for?
Kuzeye çıktıkça böyle göğsüme doldurduğum nefes bayağı bitki, ot veya toprak kokuyor. Yani hatta tam karşıdan artık deniz kokusu da gelmeye başladı. Biraz yoruldum. Son bölüm biraz battı çıktıydı. Gerçi Şile daha var ama sanıyorum bundan sonra biraz daha rahat. Güzel olan bir de şu vardı. Yolda böyle çeşitli çeşmeler var. O çeşmelerden su içip yolu devam ettim. Şu ana kadar herhangi bir şey yok ama yemek yesem fena olmayacak artık. Gerçi buradan da Şile'ye bir şey kalmadı. Bence Şile'ye girip öyle kahvaltı edebilirim. Yani buraya biraz aç karnına geldim. Ama orada telafi ederim. Şile'ye yaklaştıkça trafik artmaya başladı. Kabaca bir 20 kilometre gibi bir süre var. Az evvel de hemen geride bıraktım. Köyde işte muz falan aldım kendime. Çikolata mikolata bir takviye yaptım. Çünkü aç açına Şile'ye varmak çok zor olacak. Vardığım andan itibaren 80. kilometreyi geride bırakmış olacağım. 80 kilometre aç açına gidilir mi? Delilik benimki de.
Yeah. Can I put my is it too much to ask for? Yeah. Can I put my is it too much to ask for?
Şile'deyim. Ama bacaklarım çok şey yaptı. Kramp girmeye başladı. Muhtemelen susuzluktan. Çünkü çok az su içtim. Şimdi burada bir yerde dinleneceğim inşallah. Siz videoyu izlerken ben de Bebek'e geldim. Gördüğünüz üzere gerçekten çok yorulmuştum. Şile'ye girdiğimde bacaklarımda derman kalmamıştı. Ve bütün kaslarımın geride bıraktığım 80 küsur kilometreyi bacaklarımda böyle dolaştığını, ağrıttığını, beni acıttığını hissettim. En doğru karar Şile'de son noktayı koymaktı. Ben de öyle yaptım. Bir otobüse atladığım gibi Mecidiyeköy'e geri döndüm. Ama çok eğlendim. Çok güzel bir tur yaptım. Belki Riva'dan Cumhuriyet Köyü'ne girip Polonezköy'den turu gerçekten tamamlayabilirdim ki bir dahakine böyle yapacağım. Bu eğlenceli turda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Is it too much to ask for? Can I put my lips on your skin, baby?